Arkadaşlar merhaba. Bugün P U B G Mobile'da size e, grafiklerde aşırı açmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle çok basit arkadaşlar. Şimdi ayarlara giriyorum. Grafikleri görüyorsunuz. Yani akıcı, dengeli, H D, H D R, Ultra H D, düşük, orta, yüksek, renkli de değil mi? Evet. Şimdi buradan kapıyoruz arkadaşlar. Oyunu komple kapattık. Play Store'dan bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın. G F X Tools for P U B G Global. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Optimizer. Bunu da zaten bunu yazın. Bunu indirin beyler. İndirdiğinizi varsayıyorum. Ben indirdim zaten. İndirdikten sonra buradan giriyorsunuz. Bakın. Çok basit. Buradan ilk olarak global. Global'e tıkladınız arkadaşlar. Buradan altmış F P S tıklıyorsunuz. Buradan iki x, iki x. Bu Styles'ten renginizi seçiyorsunuz. Yani klasikte mi oynuyorsunuz, renkli de mi oynuyorsunuz e, oyunu? Yani nereden oynuyorsunuz? Ben renkli de oynuyorum. Renkliyi seçiyorum o yüzden. Sonra en alta iniyorsunuz. Ayarları kaydetmek için. Yani bunu da enable'ye çeviriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu kadar. Ondan sonra bir video çıkıyor. İzler misiniz, izlemez misiniz bilmem. Çok da önemli değil zaten. Neyse kapıyoruz arkadaşlar. Run game diyoruz. Ve giriyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet, şu anda tekrar oyuna bağlanıyoruz. Bak hiçbir kopma yaşamadım. Gördüğünüz gibi yani bu sahte bir şey değil. Ee, Android'lerde oluyor. Apple'larda oluyor mu bilmiyorum. Bir deneyin arkadaşlar. Ee, çok yararını göreceksiniz bunun. altmış F P S alacaksınız abi telefonunuzda. Yani ee, daha yüksek F P S geldiğinde, doksan F P S geldiğinde siz doksan F P S alacaksınız. Cihazınızı yenilemeye gerek kalmayacak. Telefon kasması sıfıra inecek. Kasmayacak telefonunuz artık. Niye kassın abi? Herkesin telefonu e, iyi olmayabilir. Bu, bu oyun içinde gidip de telefon almaya da gerek yok. Bakın beyler. Şimdi ayarlara giriyoruz. Kontroller, grafikler. Evet. Bakın aşırı açıldı gördüğünüz gibi. Ultra H D'yi açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. H D'yi açamıyor, açabiliyoruz. Ha, bunu da o şeyden ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın çok basit. Şimdi bu kadar. altmış F, şu anda altmış F P S alıyoruz beyler. Az önce gördünüz. Ee, otuz F P S alıyorduk. Şu anda altmış F P S alıyoruz. Çok basit bir yöntemle. Bunu şöyle de yapabiliriz. Bir de şöyle deneyelim. Ee, bunu denemedim. Bir deneyeceğim. Sizin için deneyeceğim arkadaşlarım. Kardeşlerim benim. Ee, tekrar buradan global. Yani onu bir videoyu geçsin.
altmış F P S alacaksınız abi. Çok güzel olacak sizin için. Ee, H D, Summer H D R vallahi bilmiyorum ama ben bunu işaretliyorum. Bir de böyle deneymek istiyorum ya. Niye abi, ben de bir deneyeyim. Merak ettim yani, o yüzden. Evet, şimdi bunu çıkalım. En altta enable. Tamamdır. Şimdi tekrar giriyorum. Bir de bu şekilde deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Umarım kaldırır. Bilmiyorum yani, kaldırır mı benimki. Benim telefonum bayağı bir eski çünkü. Ama kasma sıkıntımı bu, bu sayede çözdüm arkadaşlar. altmış F P S'e gerek yok abi. Kaynaklar derleniyor diyor. Ne oluyor lan? <laughs> Bir şey olacağından değil de korkmuyorum zaten. Yani güvenli bir program. Zaten Play Store'a giremez arkadaşlar. Yani bunu da göz önünde bulundurun. Sıkıntı yok yani. Rahat olun. Canım kardeşlerim, ben size her zaman iyi içerikler sunmaya çalışacağım. Sizin gelişmeniz için. Siz de, ben sizden tek isteğim, ee, benim sakat bir ee, kardeşim var arkadaşlar. Ee, o yüzden bu YouTube işine başladım. Ben kimseden para mara istediğim yok, dilendiğim de yok. Arkadaşlarınıza falan bana abone ederseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim hepinize. Ee, çok iyi yürekli insanlar olduğunuzu biliyorum. Ben sizin ihtiyaçlarınıza koşmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de e, bana yardımcı olursanız abone kasmamda çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka da bir isteğim yok beyler. Yani Royal Pass çekilişi de yapacağım ben size. Ona efendime söyleyeyim. Hmm, başka ne bileyim. Abi silah kaplaması falan derken yani güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Ee, diğerini açsaymışız. Ultra H D'yi de açıyormuşuz. Evet beyler, şu an Ultra H D'deyiz. Bakın. Bakın bakın silahın tatlılığına bakın bakın şimdi. Seviye atla. Şimdi bunu. Abi çok güzel değil mi ya? Şuna bakar mısınız beyler? Ultra H D'de şuna, şunun güzelliğine bakın ya. Gerçekten cap canlı duruyor ya. Ya bu kadar. Bende biraz parlaklık fazla. Beyler şurada parlamaya bakar mısınız? Bak bak silahın parlamasına bakın. Ultra H D'de. Abi inanılmaz ya. Gerçekten güzel ya. Süper bir şey oldu arkadaşlar. Ya bu kadar beklemiyordum. Gerçekten güzel de bir video olduğuna inanıyorum şu anda. Nihayesine bakalım şunun. Abi cap canlı duruyor Ultra H D'de gerçekten. Hani bu kadar beklemiyordum. Çok güzel işe yarıyor ya.
Biraz kasma oldu bende. Ultra H D'ye açmayacağım ama ben. Ee, kasmayan arkadaşlar açabilir. Aşırıda oynayacağım. altmış F P S arkadaşlar. Evet, şu anda altmış F P S'de oynuyoruz. Yani saniyelik altmış kare hızı. Yani çok güzel beyler. altmış kare hızında. Vay be abi, çok güzel oldu ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, I D'm bu. Beni ekleyenleri kabul ediyorum. beş yüz yetmiş üç, beş yüz otuz, yedi yüz doksan. Ee, bu ayarlarla arkadaşlar umarım hepinize yardımcı olur. Hepinizi çok seviyorum. İçten dileklerimle. Ee, görüşürüz. Videolarıma bir like atarsanız çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum beyler.